En umutsuz anlarda doğar umut dolu yarınlar.
Yalnız giriş ekranı bayağı bir cool olmuş ya. Bir öğretmen havası, bir profesör havası veriyor ama tam hikayesini de bilmiyorum. Hikayesi çıktı mı onu da bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar selamlar. Son zamanlarda YouTube'daki video yorumlarıma yeni gelecek A D C'yi çeker misin diye e, yorumlar gelmiş. Ben de o yorumlardan yola çıkarak bilgisayardan test sunucusuna girdim ve yeni gelecek Natan A D C'yi test sunucusunda sizlere göstereceğim. Giriş ekranında böyle bir görüntü çıkıyor karşımıza. Açıkçası gayet cool yani. Hero'nun tipi falan böyle eli yüzü düzgün güzel bir şey. Psikopat bir şeye de benziyor, andırıyor ya. Şöyle bir girelim. Uzay zaman gezgini. O zaman bu profesör ya, doğru tahminde mi bulundum acaba?
Kanlarıyla yıkanacak. Işık bize
Bir öğretmen, bir profesör havası veriyor sanki ya. Tipi resmen onu andırıyor. Giriş ekranındaki fotoğrafı da bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle teste başlamadan önce sizlere şunu duyurmak istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu şu an ayın on ikisinde çekiyorum. on iki Temmuz'da bu hero bizim sunucumuzda gelene kadar yeteneklerinde değişme olabilir, ağır nerf yiyebilir, ağır buff yiyebilir. Üzerinde çok fazla değişikliğe de gidilebilir. Bunu baştan söyleyeyim. Şu anda test sunucusunda e, her geçen dakika üzerinde testler yapılıyor hero'ların ve üzerinde değişiklikler yapılarak kendi sunucumuza geliyor. Bilginiz olsun. O yüzden şimdilik e, bulunduğumuz güncellemeye göre şöyle bir görüntüsünü, şeklini, şemalini sizlere göstereceğim. Bu build'ine falan da bir bakacağım. Hemen şöyle bir koridoru bir kapatalım arkadaşlar. Bilgisayar üzerinden kullanmak bu arada birazcık garip geliyor ama bu tarz A D C'leri de tanıtmak da istiyorum. Şimdi şuradan koridoru bir kapatalım arkadaşlar. Şunu bir e, ne yapalım? Bekleme süresi yok yapalım. Buradan modları açalım. Direkt max seviye yapalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Yeterince altın aldım mı? Hop şuradan her tuşta var ya çatır çatır iki K altın. Şimdi arkadaşlar yetenekleri şöyle hızlı bir şekilde size okuyayım, daha sonra göstereceğim. İlk yetenek süper pozisyonmuş. Natan yoğun bir enerji kütlesi fırlatır ve yolu üzerindeki düşmanlara iki yüz artı dört yüz yetmiş sekiz büyü hasarı verirmiş. Şuraya bir hasar botu <clears throat> hasar botu ekleyelim. Böyle ilk yeteneği size göstereyim. altı yüz yetmiş sekiz vurdu. Arka tarafa da vuruyor mu? Yolu üzerindeki rakiplere dediğine göre şöyle bir bakalım şöyle. Evet, arka tarafa da vuruyor. Peki bu sayı arttıkça hasar artma muhabbeti daha bunda yok sanırsam. Genelde öyle oluyor ya çoğu hero'da. Hmm, hasar botu. Bir tane daha ekleyelim.
E, klasik şey olmuş işte. Öndekine vuruyorsun, arkadakilerini de delerek geçiyor. Bu şekilde bir build yapmışlar. E, şey yetenek yapmışlar. İkinci yeteneğe şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, Natan yol boyunca temas halinde olan düşmanları taşıyan ve onlara yüz elli artı yüz otuz üç büyü hasarı veren bir yer çekimi kaynağı fırlatır. Kaynak sona ulaştığında patlar ve yakınlık düşmanları geriye savurarak otuz artı yirmi altı artı sıfır büyü hasarı verir. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama bak hem büyü hasarı hem A D hasarı hem de hibrit hasarı olarak gösteriyor. Yani bu şampiyon sadece A D C değil, hem A D C hem A P C demek. Yani hibrit, karışık bir şampiyon. Onu da söyleyeyim. Birazdan bu iple de daha iyi anlamanız adına göstereceğim. Şimdi bu W yeteneği şu şekildeymiş. Şöyle bir şuradan bir göstereyim. Böyle fırlattığımızda düz gidip patlıyor ama rakiplere değdiğinde ileri, ileriye doğru sekiyor. Rakipleri de böyle sağa sola savurarak daha iyi patlıyor. Yani üzerinizde bir rakip atladığında bu yeteneği kullanarak kurtulabilirsiniz. Mesela şuradan diyelim ben farm diyorum. Şuradan bir Alucard geldi. Alucard'ı şöyle vurup kendimi birazcık da olsa güvene alıp kaçabilirim açıkçası. Açıkçası böyle bir yeteneği şunu attıktan sonra geriye doğru bir takla atması çok hafif, hani böyle bozuk olmayacak bir şekilde şunu attıktan sonra hafif bir geriye doğru takla atması çok daha güzel bir yenilik katabilirdi böyle bir şampiyon için. Biliyorsunuz Mobile Legends'ta mekanik olmayan şampiyonlar meta'ya kolay kolay tek atmadığı sürece girmiyor ve mekanik olan şampiyonlar meta üzerinde kalıyor. Mesela Ghost'un, Lancelot, Link gibi şampiyonlar metada kalıyor. Umarım güzel bir değişikliğe gidilir üzerinde ama şu anlık da gayet güzel açıkçası. Daha tam sunucumuza gelmeden ne olduğunu da anlayamayız. <clears throat> Şimdi şöyle bir ultisine bakalım arkadaşlar. Entropi'ye. Natan sekiz metre menzilinde sekiz saniye süren parazit klonu çağırır. Parazit klonu Nathan'ın tüm hareketlerini ve saldırılarını tersine kopyalar diyor. Yani örnek veriyorum, ben buraya attım. Tamam bak ben buraya yürüyorum. Benim klon orada. Ben buraya yürüyorum, klon orada. Peki ben buraya atsam? Hop bak ben oraya attım. <laughs> Yetenek ondan ona geri döndü. Gördünüz mü arkadaşlar? Okumaya devam etmeden önce şöyle kafanızı karıştırmadan birkaç kere daha göstermek istiyorum. Bak şimdi baba, bunu buraya atıyorum. Tak diye attım bunu buraya. Yeteneği buraya atıyorum. Ben yeteneği buraya atmama rağmen buna gidiyor. Ben nereye gidersem tersine gidiyor. Hop. Peki bunu buraya atsam o da sana geri döner. Anladım. Aslında var ya, beyin yakan play'ler yapılabilir. Mesela tam şurada fight yapıyorsun, tamam mı bak. Tam bu olduğum yerde bir fight var diyelim. Hasar botu, tamam mı? Burada fight var. Benim pozisyonum da burada. Rakiplerde örnek veriyorum şurada olsun. Örnek veriyorum burada karşı takımın büyücüsü var. Burada da tankı var. Genelde tam tersi olur da anladınız siz. Kafa karıştırmayalım. İkisine birden hasar vermek adına şunu şuraya atarım. Tamam mı? Pat diye şöyle bir yaparım. Bir taşta iki kuş. Şu şekilde de. Hani fight'ta denk getirme olasılığımı da arttırır. Açıkçası güzel olmuş. Şöyle ultiye bastığınızda da zınk diye birbirine yaklaşıyorsunuz.
Daha sonra ne demiş? Ve hasar özelliklerinin yüzde otuz kadarını, e, kadarını devralırmış. bin vuruyorsan üç yüz vuruyor arkadaşlar. Tekrar kullan Natan parazit klonuna doğru belirli mesafede atılır. Onu gösterdim. Natan ve parazit klonun arasındaki mesafe çok fazla açılırsa klon kaybolur diyor arkadaşlar. Belli bir mesafesi var. Hemen mesafeyi ölçelim. Klonu şuraya bıraktım. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Bak şimdi geri geliyorum. Bu olay bu. Buradan masum görüyor musunuz bilmiyorum. Tam masumun olduğu yere kadar. Görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Böyle bir olayı var. Çapraz bir şekilde çok fazla da hani abartmaya da gerek yok. Tam menzilini iyi hatırlamak gerek diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Hero A P C dedim ya. Sizlere ondan da göstermek istiyorum ama önce şu pasifi de okuyacağım. Natan veya parazit klonu bir beceriyle düşmana her hasar verdiğinde bir kuantum dolaşıklığı birikimi kazanır. Bak şimdi vurdum. Vurdum. Şöyle tak diye beceriyi attım. Burada bir adet hareket hızını ve saldırı hızını arttıran şey çıktı. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Kaça kadar birikiyor? Şöyle bir gösterelim. Aman diyeyim, bilgisayardan yetenek tutturmak ne kadar zor ya. altı oldu. Maksimum şu anlık altı arkadaşlar. Hareket hızını ve saldırı hızını arttırıyormuş. Açıkçası uzun süren fightlarda ya genelde altı yükü biriktirmek için çok da uzun bir fight sürmesine gerek yok. Yine de şey olabilir yani. İyi işler çıkartabiliriz bu pasifle. Pasifin geri kalanını da okuyalım. Hareket hızını yüzde on beş ve hareket hızını yedi buçuk arttırır diyor. Her birikim beş saniyeliğine diyor. Nathan'ın temel saldırı mermileri ateşlendikten sonra kendisine doğru geri döner ve yolu üzerindeki düşmanlara yüz seksen altı artı hibrit artı büyü hasarı verirmiş diyor. Bak vuruyorsun zınk. yüz seksen altı gidiyor, yüz seksen altı geliyor. yüz seksen altı gidiyor, yüz seksen altı geliyor. Şimdi bunu hasar botu üzerinde deneyelim. Şimdi buraya bir hasar botu deneyelim. Koyalım şunu. Tamam. Şimdi hasar botu üzerinde arkadakine şuradan vursam. Ha, vurunca çok fazla şey olmuyor. Mesafeye göre gidiyor. Mesela dibine giriyorum adamın. Bak, dibine girdiğimde şey gibi, e, skill shot gibi sanki düz vuruşları. Uzaktayken birazcık daha fazla gidiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Ama yakınına gittiğinizde ben şöyle bir şey tahmin ediyordum. Şu en arkaya doğru gider diye tahmin ediyordum ama öyle değilmiş. Yine sorun değil bu arada. Düz vuruşun geri gelmesi atak speed'i ve kayıtlamayı destekler mi bilmiyorum açıkçası ama. Neyse şimdi test sunucusunda o kadar da hard bir şey yapmayalım ya. Evet arkadaşlar, pasifin geri kalanında şöyle bakıp yeteneklerinde birkaç şey göstermek istiyorum. Natan teknoloji ve büyü özündeki uzmanlığı nedeniyle sahip olduğu fiziksel can çalma ve zırh delmenin yüzde yüz kadarını direkt olarak büyü can çalmaya ve büyü nüfusuna dönüştürebilir diyor. Zaten hibrit olması nedeniyle böyle bir e, pasif gerekliydi diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu şampiyon burada, aman diyeyim ekran karıştı. Ekran birbirine girdi. Ne oluyor lan?
Acemiyiz. Acemiyiz bu test sunucusuna girmekte. Çünkü bilgisayardan giriyoruz. Hemen size şurada kafanızı karıştırmayacak bir şeyler e, göstermek istiyorum. Şimdi bak burada büyü hasar diyor ya, bunun çoğu e, düşük ligdeki arkadaşlarımız, bilmeyen arkadaşlarımız büyü kasacaktır buna. E tabii ki de büyü de kasılması gerek ama direkt büyü kasarsanız zararlarını size göstereyim. Tabii bizim sunucuya ne kadar değişir mi bilmiyorum. Bak şimdi baba. Düz vuruşu attım. Kaç vurdu? yüz seksen altı yüz seksen altı. Gördün mü? Ben şimdi buna bir adet kutsal kristal alayım. Bak kutsal kristal önemli bir büyü eşyası. iki bin yüz parayı verdim. Bak aradaki farka bak, iki yüz yirmi altı, bir kırk fark oynuyor. Ama ben bunu büyü direnci yerine, bak büyü direnci yerine saldırı aldığım zaman, hani şuradaki büyü direnci kafanızı karıştırmasın diyorum ya, bak saldırı aldığım zaman gördünüz mü? Büyü direnci, e, büyü direnci demişim, çok pardon. Büyü hasarına göre çok daha fazla vuruyor. Yani büyü hasarı ne kadar fazla olursa hibrit hasarı da onu tam tersi şekilde de destekliyor. Bunu da söyleyeyim. Tabii ki de büyü itemlı bir build yapabilirsin. Örnek veriyorum. Hero mesela kritik vurmuyordur. Ki vuruyor mu bilmiyorum. Bakacağım şimdi. E, kritik vuruyor hero arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Şu tekli bir hedef olarak şuna bir vuralım. Bakalım kritik vuracak mı ormana? Heh, vuruyor. Kritik vuruyor. Örnek veriyorum. Attack speed botu aldın. Bir adet bundan aldın. Ondan sonra fırtına aldın. Bir tane de ne diyelim? Misal diyelim. Çok önemli değil. Bu build zaten geldiğinde ayarlarsınız. Bunu aldın diyelim. Karpuzcu geldi ben videodayken. Klasik. Bak bunu aldım. Böyle bir build yaptın. Şimdi bunu yükseltmek adına buraya bir adet yakma alabilirsin. Yakma işler mi bilmiyorum. Düz vuruşlar işlerse çok O P olur bu arada. Bir bakalım. İşliyor mu? En iyisi şunu da bir deneyelim. Normal botta bir deneyelim. Yani işleseydi çok O P olurdu. Ama yetenek işliyor. Yetenekte görüyorsunuz. Yetenekleri burst damage yani anlık hasarı arttırmak adına orta safhalarda şey yapabilirsiniz. Bu tarz hibrit hero'lara ilk başta umutsuzluk da çok güzel gidebiliyor arkadaşlar. Mesela Kimi. Kimi'den hatırlayanlar vardır. Bir zamanlar meta'da bizi nasıl canımızı yakıyordu. O tarz bir şey yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şöyle bir build yaptım. Hani bu da mantıklı olabilir. Bu şekilde de hem yeteneklerimizde hem attack speed'de cennet tüyünün verdiği olayı... Oy abi, cennet tüyü ve attack speed de var ya, harika bir şey oldu bu. Çok manyak bir şey bu. Peki şöyle psikopat build yapsam. Bak şimdi baba. Kutsal kristali sal şimdi. Sal kutsal kristali. Böyle bir build yapsam, ortalama bir build. Ben, ben şu an bu hero'yu serverımıza gelse bu şekilde oynardım. Şöyle bir build yapsam nasıl olur? Kaç vuruyorum?
Yalnız fena hasar veriyorum. Can çalmaya göre hasar veriyor muyuz? Şey, can çalma demişim. Can değerine göre hasar veriyor muyuz? Evet. Cennet tüyünün verdiği hasarı da görüyor musunuz arkadaşlar? Cennet tüyüyle var ya fena bir şey oluyor. Ama siz yine de <clears throat> bu build'lere takılı kalmayın. Bizim sunucumuza gelene kadar değişiyor arkadaşlar. Her şey değişebilir. Benim şu anda size önerdiğim build bizim sunucumuza geldiğinde size tuhaf ve saçma gelebilir. Bunu söyleyeyim, hani şampiyonun ultisiyle beraber şöyle kayıtlaması, özellikle arka taraflara şöyle düz vuruşlarla vurması benim çok hoşuma gitti. Çünkü üzerinizde iki üç kişi atladığında çatır çutur vurursunuz arkadaşlar. Pat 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 diye üzerine iki kişi mi atladı abi? Çat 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 çat. Abi olay var ya. Harika ya. Q'su da iyi, W'su da iyi. Ya Hero bence gayet güzel bir hero. Ama şimdi jungle'da oynanır mı? Mid lane'de mi oynanır? Ee, onu bilmiyorum ama düşük liglerde A D C'ler bot lane'de <laughs> oynanıyor. Ona eminim yani. Ama şimdi high, e, yüksek hard liglerde nasıl oynanır? Onun da tahminini pek yapamıyorum. Biliyorsunuz Mobile Legends'ta bir hero'ya A D C diyoruz, ormanda oynanıyor. Tank diyoruz, mid'de oynanıyor. Bu tarz şeyler olabiliyor. Bunu sunucumuza geldiğinde göreceğiz. Şu tarz bir build'le şu anki halde çok daha iyi işler yapacak gibi duruyor arkadaşlar. Tabii gelene kadar değişebilir. Benim Hero'dan e, sesime ne oldu lan benim? <laughs> Benim Hero'dan gördüğüm kadarıyla Hero gayet keyifli bir Hero'ya benziyor. Geldiğinde ben de oynayayım sizlere güncel halini, build'ini, oynayış stilini ve güçlerini tabii ki de göstereceğim. Bu tarz yeni gelecek hero'lara, özellikle A D C'lerin videolarını çekmemi isterseniz videoya bir saniyenizi ayırarak beğeni atmanız yeterlidir. Eksiğim varsa da yorumlarda sizlerden e, tamamlamanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şu cool'luğa bakar mısın? Çok asaletli bir şey ya.